Merhaba arkadaşlar, bugün Nuri ile birlikte Kadıköy'e geldik. En çok kim kırmızı kart yiyecek FIFA 17'de onun yarışmasını yapacağız. Değil mi Nuri?
Lay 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 lay.
Evet arkadaşlar, önce bir arkadaşımızı daha almaya gideceğiz. Onu da Kadıköy'den alacağız. Bugün çok mutluyum çünkü erkekler gecesi.
Bugün kardeşimle.
Kardeşimle birlikte gidiyoruz Selahattin kardeşimizi almaya.
Selahattin'in yanına.
Hadi gidelim, Selahattin kardeşimizi alalım.
Kardeşim Selahattin gelmiş.
Selahattin geldi.
Oo, Selahattin oo.
Selahattin bize bir üçlü çekti. Selahattin bize bir üçlü çekti. 1, 2, 3.
Selahattin.
Evet, Selahattin de geldiğine göre.
Selahattin be.
Selahattin geldiğine göre en çok kırmızı kart yeme cezalı holiganların en sevdiği FIFA'yı oynayacağız hep beraber. Ama nerede oynayacağız? Trip kapanmış. Gidelim bir mekan bulalım, oynayalım hep beraber. Hadi
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Kardeşim takım önemli değil. Takım önemli değil. Rastgele seç, kareye bas kare. Takım önemli değil. Ben Karaya bas değil.
Karaya bas.
Kimi alalım burada?
Takım önemli değil.
Ya ben Trabzon'a bastım. Bastım Trabzon.
Gonya. Gonya aldım ben de. Gonya. Seç seç seç.
Hazır hazır hazır.
Konya'nın şekerleri güzel. Çandalı gidiyor. Onazi aldı. Onazi.
Kırmızı lazım bize.
Vural.
Kırmızı. Kayalardan kayarım. Birinci kırmızı mı geliyor? Birinci kırmızı.
Hoca var mı? Var mı hocam?
Hocam ver kırmızıyı.
Hocam var mı?
Hocam ne işi görüyorsun orada?
Hocam var mı hocam?
Hocam.
Hayır.
Hocam sarı. Oh be.
Oh.
İlk sarımı aldım.
Oh.
Oh be.
Yırtık yırtık kırmızı
İlk sırayı aldık. İlk sırayı aldık.
Kırmızı.
Hadi o zaman bir marşımızı söyleyelim. Lay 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 lay. Devam.
Aa, oyuncu sakatlanmış.
Sakatladım. Sakatlamak 5 puan sayılır. Sakatlamak 5 puan. 5 puan aldım.
Yok yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Sakatladım, çek çek Castillo. Castillo yaktım yaktım çıranı Castillo. Sakatlamak 5 puan sayısını yeni kural.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Yeni kural getirdim. Yeni kural getirdim hocam. Hadi hepinizi sakatlayacağım.
Well, he's just going to have to watch himself.
Hepinizi sakatlayacağım.
Style of footballer that he is.
Oğlum ne biçim topa vuruyorsun ya?
Ya biz bilerek yapıyoruz bunları.
Oynamayın oyna.
Bilerek yapıyoruz bunları. Sen rahat ol.
Şimdi gel kafa tokuştur bir yandan. Oh. <laughs> Oh kırdım be.
Adamın ayağı bok oldu be.
Olmaz.
Adam altına sıçmış be.
Adam çok
Adam altına sıçmış.
Hayır hocam. Hoca yapma hocam.
Hakem kırmızı ver hakem. Hakem. Hakem kırmızı ver hakem. Hakem.
Oo penaltı.
Penaltı.
Kırmızı.
Ver hoca, ver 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 ver.
Kırmızı. Hoca sana verdi lan.
Aa.
The yellow card. He reached straight for his pocket.
Bana verdi tabii, ben yaptım faulü.
He didn't
Vay
Ha,
really think
şerefsiz.
sana mı verdi?
about it, but I think that's the good call.
Ne sandın?
Oğlum bu kırmızı olayı çok saçma oldu ya. Artık hadi gel ciddi oynayalım.
Aynen aynen aynen. Ya senin bir eline vereyim ben bunu.
0-0 ilk yarı bitti. Gel gel ben sana vereyim gel. Gel bir senin gel.
Senin bir eline vereyim de aklın başına gelsin.
Gel bir amına koyayım senin.
Intercepted well.
Gol bozuk gol.
Rangelov. Attacking well here.
Vur.
He's got his shot off now.
Ah be.
Ulan be, ulan be.
And the goalkeeper going to touch.
Kaleci. Ya, ahtapot gibi kaleci
Fine save.
Bir de sana veriyor.
be.
Going to be a corner.
Hoca.
Konyaspor.
O gene oynadı.
Hoca gör bunu.
It's looking good, this move. Gone for the through pass.
Hayır hayır.
Here's the chance.
Vur be.
Terrific stop.
Vur. Lan be.
Oley be.
Hoca
Koy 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 koy
There is the half
buradan bitirilir.
koy.
Hoca buradan bitirilir.
0-0 at the break.
Hoca buradan bitirilir bu.
Oğlum be.
Hocaya biraz sövelim hadi. Hadi artık biraz hocaya sövelim.
Absolutely nothing between these two.
Hocaya ne sövelim?
Very good teams.
Hocaya ne sövelim?
Hoca.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. İkinci yarıda ciddi, herkes ciddi. Sonra siz maç yapacaksınız.
And this is the start of the second half.
Bu adam bana hala kayıyor. Bak kayma yoksa sana kayarım.
Ya sen kime kayıyorsun?
Bak kavga etmeyin. En son geldiğimizde 2 dikişle 3 dikişle ayrıldım buradan.
There's some potential in this move. And the cross is already within the referee's book.
Bir frikik daha.
It's another
Yeter ama
Oğlum ne
foul.
hoca.
yapıyorsun?
Topa müdahale hoca.
Well, it's
Kırmızı geldi, kırmızı geldi.
professional challenge, particularly in the
Ogen, o
O
circumstances when he knew
gay ya, gay
gay bizim
stage
ya, gay.
mahallenin çocuğu.
with that yellow already to his name. Yeah, his teammates won't be thanking him for that afterwards. And he's made the save, and it was a pretty comfortable one.
Aa 90 gidiyordu o.
Sen rahat ol, bizde aslan.
Oo gol geliyor. Gol
Gol.
This second half to play.
geliyor. Gol geliyor.
Gol.
Gol. Kardeşim gol be. Kardeşime gol attım.
This will be worried now.
Kardeşime de gol attım. Kardeşime gol attım. Gol be, gol izleyebilir miyiz?
Shutting out their last player.
Gol izleyelim.
Gole gel, gole, gole.
Baba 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 gole bak gole.
And the manager of the team that scored will be delighted.
Aa beşlik.
Beşlik. Beşlik, 5 puan.
Beşlik. Beşlik.
5 puan daha.
Beşlik. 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 Konya Spor. Evet, holigan arkadaşım Selo yenilgimden sonra, daha doğrusu onun yenilgisinden sonra Nuri ile birlikte eşleşti.
Galatasaray, Bursaspor. This is the team news for Galatasaray. Fernando Muslera starts in goal. Lucas Podolski is the main striker today.
Nuri ile birlikte oynuyor.
Now they've got a chance in this part of the
Galatasaray oynuyor
Hoca.
pitch.
Nuri. Nuri Galatasaray oynuyor şu an.
Wesley Sneijder.
Bakalım kim yenecek? Yenen benle oynayacak.
Tabii ki ben yeneceğim.
Eğer Nuri yenemezse Selahattin'i, Selo yenemezse Nuri, ben şampiyon sayılacağım.
Well, he's away from his marker now.
İyi. Bakalım duruma göre.
Ben yenemezsem çeker giderim.
Sen rahat ol. Sana ben neler yendireceğim var ya üf.
Trying to get it wide.
Üf.
It's a good idea because he couldn't find
Ne biçim konuşuyorsun oğlum, erkek gibi konuşun biraz.
Ya sen rahat
his supporting player.
Erkek gibi konuşun biraz.
olsana.
Bu küpe ne?
Here's a chance to attack.
Bu küpe ne bu küpe?
Lan küpeyi
And he can take possession in his own
Ne oğlum bu küpe?
benim küpem sana mı koyuyor? Şşt, lan elleme oğlum.
He's the one we're focusing on, I think with good reason.
Elleme.
He's one of the best ball players in this league, in world football, I'd go so far to say.
Lan ellemesene.
<laughs>
Support play for
Hayır.
Ben kendimi bilim adamı hissedeyim sana.
Oha gol!
Podolski attı. Podolski. İzle izle golü izle.
Golü izle golü.
Golü izle.
Ne izleyeceğim oğlum golü?
Elime geçti lan.
Ayıp ama yaptın ha Selo. Ayıp ama yaptın.
Vallahi elleme lan. Ellemesene oğlum.
Ayıp yaptın, hem yeniliyorsun.
Oğlum ellemesene.
Galatasaray'a karşı
That looked dangerous until he made the interception.
Bursalı oyuncular.
Timsah yürüyüşü yaptıracağım ona timsah.
Timsah.
Ciğerci.
Timsah'ı göreceksin sen şimdi timsahı.
Podolski vur oğlum.
And here's the shot.
O ne biçim şut be.
Well saved comfortably by Haroun.
O ne biçim şut.
Moving forward with some danger to the opposition number here.
Ben şimdi birazdan Nuri ile oynarsam benim baba takımı Real Madrid'e oynayacağım.
This is how this team can play. Sustained attacking football, but when they lose it, as they've done now, it's just a risk that they might get caught
Biz Real Madrid'liyizdir. Eski.
Ne faul yapıyorsun lan?
out.
Ne kayıyorsun
And
Ne faulü ya, bir
adama?
Podolski is given offside.
şey yok hoca.
Hocam offside o.
Sen yapıyorsun oğlum faulü.
Faul değil oğlum o. Offside o.
Can take charge now.
Lan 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 lan
Of.
Gol be gol.
lan.
Gol. Gol. Gol.
Ya senin gibi kaleciyi sikeyim ben ya.
Bak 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 nasıl ya, bak bak bak.
Geçme artık golü, biz izleyelim ya.
Ayıp be. Ayıp be, bu olay ne abi, bu olay ne ya?
Bak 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 bak.
Ama
Bu olay ne
Bak gole bak gole bak.
beleşçi.
ya?
Bak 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 bak.
Beleşçi.
Goal here.
Aa beleş beleş yok, beleş yok.
Beleşçi seni.
Beleş
Beleşe goller.
Anticipation, just snapping up the rebound.
beleş yok.
Aferin Selo.
Yapma be hakem, burada maç mı biter
Aa.
Evet, bir bana bakın.
ya?
İlk yarı hakkında düşüncelerinizi alayım.
Ya kol bozuk kol. O kalecinin ne yaptığını görüyor musun
Abi.
Ben seni o kolla yendim biliyorsun değil mi?
sen ya? Ya sen bu kolla yenmedin beni.
<laughs>
Diğer kolla yendin. Bu kolla yendin.
Abi 2-0 yeniyorum.
Kolumu değiştirmedim ki ben.
Bu sene oynamayı bilmiyor ya. Oynamayı bilen adamlar gelsin buraya.
Bir dahakine öyle mi yapalım?
Ya sen göreceksin sen şimdi. Sen şimdi göreceksin bak.
Hadi bakalım ikinci yarı. Kim yenecek bakalım.
Ne oldu? Ha, ne oldu? Ha, tamam.
Sen var ya.
Hadi o zaman. Hadi o zaman.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Arkadaşlığımıza arkadaşlar.
O Türkiye.
Oğlum bunu önceden kararlaştırmamız lazım.
Evet, bunu bir çalışalım, tamam mı? Bu ne slogan atacaksak biz çalışmıyoruz. <laughs> Biz hiç çalışmıyoruz. Ben Real Madrid, benim baba takımı. Final maçındayız. Baba takımımla oynayacağım.
O zaman ben de Barcelona.
Barça mı? Terbiyesizsin.
Barcelona, Barcelona, ooo.
Boğaçan geliyorum ben.
Barcelona, Barcelona, ooo.
They're on the attack.
Çekil.
They can't break through.
Hakem bitirdi maçı.
That's a win for Barcelona.
Hakem bitirdi. Bunun rövanşını yaşayacağız, bunun rövanşını.
Final thought's not a real
Sen
Şu tipe
post-mortem after
bekle sen. Sen bekle sen.
bakın ya, şu tipe bakın ya.
Adam
Bir insan bu
Sen bekle sen.
ol adam.
kadar maymun olabilir, bu kadar boş yapabilir.
Adam ol.
Bütün kardeşliklerin bittiği nokta <laughs> FIFA 17. Kardeşlikleri tazelememiz için yemek yemeye gidiyoruz.
Kardeşi kardeşe kırdıran. Kardeşi kardeşe kırdıran maç bu.
Yemek yemeye gidiyoruz. Bu da kamera, bu medya maymunu zaten, buna hiç gelmiyorum.
Helal olsun.
Hadi bitti.
Tamam.
Bitti.
Şampiyonluk dansımı yapıyorum.
Şampiyon olduğu için tebrik ediyoruz ama.
Şampiyonuz lan.
Tebrikler kardeşim.
Ölümüne şampiyon. Hadi o şampiyon, şampiyon.
Hadi gidelim bir yemek yiyelim o zaman. Şampiyon, şampiyon, şampiyon.
Ölümüne şampiyon.
Yeter oğlum yeter. Ya yeter ya, benim moralim bozuldu ya, ben gidiyorum ya.
Bu adam moral bozulmuş.
Kardeşim ama iyiydin, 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 iyiydin.
Bu kardeşim bizle yemek yemeyecekmiş.
Öğreteceğiz sana.
Bizce iyiydin.
Öğreteceğiz, öğreteceğiz, öğreneceksin.
Biz maçın kritiğini yemekte yapacağız.
Ben size öğreteceğim asıl, kol düzgün olsun.
Öğreneceksin.
Ama Selahattin gidiyor.
Öğreneceksin.
Kol düzgün olsun.
Hadi görüşürüz Selahattin.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Hadi son bir kez lay laylayalım.
Kardeşim. Görüşürüz kardeşim. Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
O Türkiye.
Oo Türkiye. Hadi hadi o zaman. Lay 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 lay. Böyle gidiyoruz yemeğe. Oğlum maçlar çok güzeldi. Ben tebrik ediyorum seni.
Abi direkten patlayan top nasıl gol oluyor?
Ya şimdi geldi kardeşim yemek yemeye.
Çok tebrik ederim. Efendim abi?
Direkten patlayan top nasıl gol oluyor?
Abi gol olmadı işte. <laughs> Yanlış konuştum.
Gol olmadı abi.
Ama golüm dedin.
Golüm dedim. Çünkü ben onu gol saydım yani. Eline sağlık.
O onun için gol.
Demek ki hoşuna gitmiş.
Aynen boşa gitti çok ya.
Güzel bir pozisyon olmuş demek ki.
Çok üzüldüm. Bu adam şampiyon oldu bugün.
Bu adam benim yemeğimi ısmarlayacak.
Tebrik ederim.
Ben şampiyon oldum.
Aynen yemekler bugün benden yenildiğim için.
Geçsin mi?
Yemekleri ısmarlayacaksın.
Yemekler benden, yemek cezalı oldu. Çok güzeldi ama aşırı güzeldi bence. Çok teşekkür ederim tekrar, gel kardeşim.
Gel kardeşim.
Arda maça da gidelim FIFA dışına.
Gideceğiz.
Bir maça gideceğiz değil mi?
Gideceğiz. Gideceğiz.
Gideceğiz. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hep beraber gideceğiz. Siz de gelin maça.
Bu hep beraber gidelim, aynen hep beraber gidelim.
Hep beraber gidelim.
Bu videoda kimse zarar görmemiştir. Merak etmeyin. Herkese çok teşekkür ediyoruz izlediği için. Abone olmayı unutmayın. Benim de videolarımı paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Hadi görüşürüz.
Paylaşın.
Hadi görüşürüz.
Ben de izledim. Çok güzel oldu. Çok. Harbiden çok güzel maçtı. Ve herkesi izlemeye davet ediyorum. Özellikle de Uzunçayır Pilavcısı'na gelip pilav yemeye de davet ediyorum.